Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şifre oluşturucu versiyon 2'yi göstereceğim. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu uyarıyı okumadan geçmeyiniz, yani okuyunuz. Şimdi arkadaşlar az önceki uyarıda diyor ki, diyelim siz 8 haneli bir şifre yaratacaksınız. Buraya 7 yazın. Yani her zaman bir eksiğini yazın. O gördüğünüz gibi 3, 6, 7, 8 bir fazlasını gösteriyor. Bir hata oldu nedense. Diyelim 10 ya. Burada 3, 6, 9, 10, 11'li gösteriyor. Şimdi arkadaşlar versiyon 2'sinde sadece rakam yani kullanabiliyorsunuz. Sadece küçük harf ve rakam kullanabilirsiniz. Hem büyük harf hem küçük harf hem rakam. İsterseniz de küçük ve büyük, isterseniz sadece küçük, isterseniz de sadece büyük harf kullanabilirsiniz. Şifre oluşturabilirsiniz. Diğer bir özelliği de şu. Diyelim hepsini yapalım. 5 haneli yapmak istiyorum. Diyelim siz bu şifreyi sonuna küçük bir M ekleyeceksiniz diyelim. Aktifete basarak buraya küçük bir M yazıp ekle dersiniz. Sonra isterseniz burayı silin, isterseniz silmeyin. Gördüğünüz gibi M'yi ekler. Siz de böyle buradan kopyalayıp tekrar yapıştırabilirsiniz. Diğer özellikleri aynı, kaydedebiliyor. Ondan sonra 5 tane 0 dediyse arkadaşlar şey gösteriyor işte. İşte 5 tane kaydetme bölümü var. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.